Hmm. Sikeceğim ama ya. Güvenlik neredesin? Ananın amındayım orospu çocuğu. Pezevenk. Ay niye böyle oldun? Seninle işin bittiğinde suratın patates püresine dönüşecek. Çok tatın çok da fifi. Önce gidip de o çocuğu bulacağım. Sonra da gelip seni geberteceğim. E, tamam canım benim, kendine dikkat et. <laughs> Şimdi bir bakalım. Aa! Orada çocuk falan yok. Bundan emin misin? Benimle uğraştığını biliyorum. O çocuk nerede? Nereye sakladın onu? Abicim nereden bileyim? Ben sadece... E, Freddy arkanda da. Freddy mi? Merhaba. Merhaba Freddy. haber Freddy? Selam güvenlik. Freddy, onunla konuşma. Götaşın teki o. <laughs> Öyle denir mi? Freddy herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Hmm. Doğum günü partisi veremeyiz Freddy. Yo. Evet, onu bulmamız şart Freddy. Çocuk pasta istiyor. Baş üstüne Leydim. Fan yorumları okuma artık, beynini bulandırıyor. Artık burada bir çocuk olmadığını düşünmeye başladım. Daha dikkatli bakmalısın dostum. Yetti lan artık, içeri geliyorum. Ama önce o veledi gebertmeye gidiyorum. Sakın bir yere kımıldan. Var ya, bu iş cidden şaka gibi. Sen kimsin lan amına kodum? Selam hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Ne sandın ya? <laughs> Ananı sıktım. Levyelendin kaşar. Levye için sağ ol Fox. Fox ne yapıyorsun <laughs> lan? Ne bileyim sakaldım işte. Hey Springtrap. Ne var? Şunu duydun mu? Siktir git lan. Z. Yeah.